Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Look, I was hard on you.
Ben Gökhan. Bugün sizlerle Gangstar Rio'nun kaçıncı bölümü? Üçüncü, muhtemelen üçüncü bölümdür. Üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ben biraz para kastım falan. 14.000 15.000 param var. Görev yaptım biraz. Story moddan bir tane jobs görevleri, yani para kasma görevlerinden de 2-3 tane falan yaptım. Şimdi ne yapacağız? Geçen bölüm failim vardı galiba. Dur, fail mi yapmışım geçen bölüm? Galiba fail yapmıştım geçen bölüm. Hatırladım. Ha, hatırladım. Ay, bu görev çok şey sıkıntılı ya. Ateş ediyorlar. Ateş etmeyin. Bana ateş etmeyin. Ben bir garip Keloğlan. Ben de garibim. Çok garip bir insan. Çok garibim yani. Fazla garibim. Buldum galiba bir şey. Bir tane, bir tane, bir tane. Vandal. Destroyed 50 every one project 2'ye düştü hadi. Ah, tamam. Şuraya geçelim. Arkadaşlar, şuraya geçelim. Polis arabasına götüreceğiz ve gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir yara almadı ve dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar. Yıldırımın sesini duymuşsunuzdur büyük ihtimal. <clears throat> Larissa'ya götüreceğiz arabayı arkadaşlar. Hemen Larissa'nın evine gidelim. Sanki polismişiz gibi. Güzel bir kitap da güzel bir şey. Minimap'e bakıyorum çünkü şey falan yolları falan karıştırırım sonra hiç uğraşamam yani. Bu videonun da mahvolmuyor. Videolarımı cidden videolarım da böyle fail yapınca tekrar yapıyorum görevleri. Videoyu da baştan çekiyorum. O kadar fail yapmayacağım. No fail. Evet arkadaşlar.
Nice job, Angel.
Nice job Angel. Tamam. Sana da o zaman nice job. Silahımız da var dermişim. Bir dakika. Arkadaşlar, evden bir silah değiştirmem lazım. Bunu al. Buradan da bunu al. Hop. Bu çıkmış.
Bunda da yok. Kıyafet zaten yok. Ay. Affedersiniz arkadaşlar. <clears throat> Bir görev daha yapabiliriz. Para görevi. Withdrawal fee. Bu kim? Marcelo mu?
You started to grow on me, new.
Gece kulübünde konuşuyoruz. Marcelo da gece kulübünden konuşuyoruz. Yes, tamam. Bize şey de lazım. Muhtemelen bu arabayla gideceğiz. Go to the bank mı dedi, bir şey dedi, anlamadım ama. Şimdi o arabayı durdurup alırım da hiç uğraşmayacağım. Bir görev daha yapalım arkadaşlar. Günde bir görev çekecek. İmkansız bir şey oldu ya ki görev. Bayağı zor, bayağı uzun sürer bana diyorum ki. Diyorum da. Şuradan belki şunu kaçarız. Bilmiyorum. 4.12 olmuş. Şu görevi de bitirip yükleyip mesaimi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü günlük mesai 3 günlük biliyorsunuz şu an 2 video koydum. Bölüm 1 ve bölüm 2. Şimdi bölüm 3'ü koyuyorum. Arkadaşlar size önerim, eğer yaz tatili boş boş oturuyorsanız ve neredeyse hiçbir şey yapmıyorsanız video çekin artık. Sizin video çekme zamanınız gelmiş yani. Yeni kanal açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece bu kanal, şimdilik bu kanal. Abone olursanız çok sevinirim.
Nothing personal.
Bu ne oğlum ya? Silah iğrenç.
Excuse me.
Beyler. <laughs> Geçemedim, özür dilerim. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 5 dakika 43 saniye. Oo. Oh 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 oh. Hah. Hah, bir hatırlıyorum beyler şimdi. Efsane kaçış yapacağız ki şu Meksika. Oo. Arkadaşlar burada direkt koşarak yardıracaksınız. Ha, hatırladım. Arkadaşlar şimdi helikopterle kaçacağız.
Now, how does this work?
Of of of. Tamam, ah be, kaybolduk diyordum. Muhtemelen kaybolmuşuzdur biraz yüksel. Evet arkadaşlar, izimizi kaybettirdik. Biraz efsane bir bölüm oldu ya. O hem iki görev, ilk bölüm hediye olsun diye ilk görev çektim. Bu da arkadaşlar Rio sanki biraz hızlı bitecek gibi gözüküyor çünkü hatırlarsınız ya da yok, size göstermişim hatırlamıyorum da geçen gün iki tane görev yaptım, oyunun %8'i bitmiş gözüküyor yani çok hızlı bitecek oyun.
Marcelo, it's done. See you in a few.
Oh, helikopter bize geldi. Gençler. Oh yeah. Oh yeah, bruh. Bruh. In, in. In. Namyo. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Polis helikopterini de çaldık. İnişe geçtik. Oh, ne oldu lan? Evet arkadaşlar, indik. Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.